Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Meze yapmaya devam. Bugün 3 tane çeşitle geleceğim. Üçü de ayrı, üçü de birbirinden lezzetli mi lezzetli, mükemmel mi mükemmel, mükemmel. 10 numara 5 yıldız. Hepsi de gerçekten yıllardır yaptığım mezelerden tek tek böyle atıyorum. İnşallah beğenerek yapar ve yersiniz. Sofralarınız güzelleşir, böyle rengarenk olur. Şimdi tariflere geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir meze çeşidim var. Şimdi onları ocakta pişirmem lazım. Bazısını pişirdim, bazısı çiğden. Bir tane havucu bu boyda böleceksiniz arkadaşlar. Böyle bir havucu 3'e böldüm. Ocağa koydum, haşlanacak. Arkadaşlar 10 liralık brüksel lahana aldım. Bu kadar verdiler. 250 grammış, 40 kiloymuş kilosu. Brüksel lahanaları çıktı artık pazarlarda. Çok lezzetli oluyor. Kışın çok vitaminli. Küçük şöyle brüksel lahanası diyorlar. Küçük lahanaların şöyle şöyle küçük lahana. Brüksel lahanası diyorlar. Arada da büyükler var tabii, şöyle küçük küçük. Esas şöyle olması lazım. Ama güzel bir meze oluyor bu da. Şimdi onları da koydum. Yıkadım, hepsini yıkadım. Temiz suya koydum. Hiçbir işlem yapmadan haşlayacağız arkadaşlar onları. Evet arkadaşlar, patates topları yapacağım. Patates top yapmak için patatesleri haşladım. 2, 4, 6 tane küçük boy patatesleri haşladım. Soğuk suda bekliyor şu an. Onların üstüne süs yapmak için bir tane havucumuzu aldık. Kabuğunu ince ince soyuyoruz. Haşlandı. Bunu ben önceden haşladım. Çünkü hepsini birden yetiştiremeyiz. Patates bir de uzun sürer biliyorsunuz. Şöyle bir tane havucumuzu aldık. Bunu çünkü yağda kavurup beklemesi lazım. Önce onu yapıyoruz. Önce patatesinizi haşlayın. Bunu üstüne süs yapacağız arkadaşlar. Bir de leblebi tozuyla bir meze yapacağım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane havucumuzu rendeliyoruz. Arkadaşlar bir tane patatesi, pardon, havucu rendeledik. İçine bir yemek kaşığı kadar, şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağ koyduk. Normal sıvı yağ. O böyle kavrulacak. Kısık ateşte kavrulacağız onu. Altını kıstık. Brüksel lahanamız, havuçlarımız oluyor. Şimdi arkadaşlar patateslerimizi, benim burada çarşı pazar yine karıştı çünkü sonra unutuyorum. Unuttuğum halde yine de bir şeyler yine kalıyor. Patatesler soğudu artık. Patatesleri kabuğunu soyuyoruz. 6 tane küçük patates. Siz büyüklüğüne küçüklüğüne göre, kalabalığınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Şimdi bundan bile bir sürü çıkar yani. Kaç tane top çıkacak bakalım. Şöyle 6 tane patatesi soyuyoruz. Üstlerine koymak için havucumuzu kavuruyoruz. Ben çok severim böyle günlerde de yapardım bunu. Leziz oluyor. Her zaman herkes patates salatası yapar. Bu da değişik. Patates salatası isteyenlere patates salatam da var herhalde 2 tane. İnternete dönün bakın arkadaşlar. Orada benim çeşitlerim daha çok var. Hepsini tek tek bakın. Meze çeşitlerine. Güzel oluyor. Bu brüksel lahanayı ben nar ekşili de yapmıştım arkadaşlar. Bir de narlı koymuştum içine. O da çok güzel oluyor. Bir de şey var. Brüksel lahana ilk defa yapıyorum, pardon. Hibeş otu.
Cibes otu da var. Lahana cinsinlerden. Cibes otunu da yapmıştım geçen yılbaşımda. Şöyle kötü yerlerini alıyoruz arkadaşlar. İyi yerlerini doğruyoruz. Bazen bunlar da artık ekilme zamanı geldiği için çiçek çıkarıyor. Oraları siyah siyah kötü olur. Yoksa böyle ne güzel soyulur. Şöyle soyduk arkadaşlar bunu. Şimdi onları bir köşeye aldım. Bunu ezeceğiz arkadaşlar. Şöyle elimizle ezin. Elinizi yakmayın. Soğudu bunlar. Yine de daha dumanı çıkıyor. Elinizi yakmadan. Arkadaşlar patatesi birazcık ezdik böyle. Çünkü daha yoğuracağız. 2 tane taze soğan arkadaşlar ama küçük bu. Hani şöyle görüyorsunuz, 2 tane yeterli. 2 tane taze soğanı doğruyoruz. Evet arkadaşlar, yılbaşı geliyor. Allah'a yeni yılda güzellikler, huzurlar, mutluluklar, sağlıklar versin. Benim kocam Koç burcu, ben Boğa burcum. Artık şansımız değişecekmiş. Allah'ın izniyle inşallah değişsin. İki çocuğum Yay burcu, bir çocuğum Akrep. Bir büyük oğlan Kasım doğumlu. Küçük kızla oğlan da Aralık doğumlular. Allah'ım her şey teze. Arkadaşlar şöyle azıcık, çok az dereotu. 2 dal kadar. Kalın yerlerini aldım. 2 dal kadar dereotu. Ondan sonra taze nanem var. Şöyle hemen azıcık azıcık koyacağız. Lezzet versin diye. Şöyle şu kadar da taze nane. Hani 2 dal kadar kalın yerlerini ayırıyoruz. Yapraklarını alıyoruz. Doğruyoruz içine. Yani benim bu patatese göre, siz tabii çok olur az olur. Onu ayarlayın. Ağız tadınıza göre ayarlayın. Ben tarifi veriyorum size. Çok yapıp misafiriniz gelir, çok yaparsınız. Şu kadar da taze maydanoz. Maydanozun tazesi değil, herkesin tazesi mi olur dersin. <laughs> Maydanozu da öyle koyduk. İnce ince doğruyoruz arkadaşlar. Doğrayabildiğiniz kadar ince doğrayın. Gittiğim yoldan gidin, yaptığımı yapın. Yemek tariflerim mükemmel biliyorsunuz. Yıllardır ama şeylerim kaynamaya da başladı. Şimdi arkadaşlar bunun içine patates tuzu sever biliyorsunuz. Bir çay kaşığı kadar tuz. Bu tatlı kaşığı ama doldurmuyorum. Ondan sonra kimyonu sever patates. Bir çay kaşığı kadar kimyon. Sevmiyorsanız koymayın bunu ama lezzetli oluyor. Bazen ben böyle diyorum da adam benim seyrederken diyor ki öyle deme diyor. Kafalarını karıştırma diyor. Yakışır de diyor. Bir çay kaşığı kadar da bütün baharatları bir çay kaşığı koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da pul biber. Toz biber de koyabilirsiniz. Pul biber. Yani kırmızılığı ve acılığını versin diye. Onu da koyduk. Şimdi Arkadaşlar bunu yoğuracağız. Pardon, buna bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Çünkü hiç yağ koymadan olmaz. Evet. Şimdi bunları yoğuruyoruz. Top top yapacağız arkadaşlar. Tadına tuzuna bakın. Dediğim gibi çoğaltıp azaltabilirsiniz. Havucum orada pişiyor. Bir şeyle, kaşık yağıyla kavruluyor daha doğrusu. İyice ezin arkadaşlar. Top yapacağız bunları. Sadece de baharat ve maydanozsuz da yapabilirsiniz. Yani yeşilliksiz de yapabilirsiniz bunu. Ama ben çok yakıştırıyorum. Hani güzelcik güzelcik olsun. Sofralarımız tatlı olsun. Lezzetli olsun. Bereketli olsun. Bol bol mezeler yapın. Ana yemeğe bile gerek yok. Herhalde bir iki gün içinde bir ana yemek yaparım. Şöyle iyice ezin, bakın ne güzel ezildi. Şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, elimizle şöyle ellerimi ıslattım. Şöyle şöyle servis tabağına yuvarlak yuvarlak yuvarlıyoruz. Yani yuvarlıyoruz. Şöyle eliniz yine şey olursa kuru, tekrar ıslatın. Çok yağ kullanmak istemiyorum. Suyla yapabiliyoruz onu rahatlıkla. Büyüklükleri küçüklüklerini ayarlayın ama bu büyüklük güzel oluyor. Hani herkes birer tane alsa tabağına güzel olur. Şöyle. Ona göre süsleyeceğiz. Şöyle şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar bir tabağımıza 1,5 yemek kaşığı kadar bir süzme yoğurt aldık. Onu kaldıralım. İçine bir diş sarımsak rendeliyoruz. Patates topları yapıyoruz arkadaşlar. Yılbaşılık patates topları. Hani ben kendi bu ölçümle kaç tane çıktı? 11 tane çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi çoğaltıp azaltabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar da bir buçuk yemek kaşığı süzme yoğurt, bir tane sarımsak, bir çay kaşığından az tuz attık. Şöyle güzelce bunları eziyoruz. Normal yoğurtla güzel olmuyor arkadaşlar. Ama evinizde de varsa yapacak bir şey yok. Almaya gitmeyin. Evimizde olanları yapıyoruz çünkü. Ben hiçbir şey almadım. Sadece Brüksel lahanasını aldım 10 liralık. Dediğim gibi fazla da bir şey almadım. Bu arada arkadaşlar havucumu kavurdum. Sadece biraz söndürdüm. Bir yemek kaşığının yarısı, yarım yemek kaşığı kadar da tereyağı eritiyorum. Bir havucu rendeledik. Bir yemek kaşığıyla yağıyla, sıvı yağıyla kavurdum. Tuz falan atmadım. Yarım yemek kaşığı da tereyağı eritiyorum orada. 1,5 yemek kaşığı da süzme yoğurdum yaptım. Şimdi arkadaşlar tekrar benim kaşık almam lazım.
Bir yemek kaşığını aldık. Islattık arkasını arkadaşlar. Şöyle bastırın üstüne. Bir yemek kaşığının arkasını suyla ıslatın. Üstüne bastırın. Hemen yine yapışır. Tekrar ıslatın. Tekrar bastırın. Ben servis tabağımı değiştirdim arkadaşlar. O almadı. Onunla da başka bir sunum yaparım. Yani yanımda o da şöyle. Şimdi arkadaşlar kavurduğumuz havucu, çünkü tek tek gitmek istiyorum kafamız karışmasın diye. Yaptığımız havucu bu 11 taneye şöyle elimle koyacağım artık arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle ortalarına, yuvalarına koyun. Şöyle bastırarak yuvalarına koyun arkadaşlar. Şöyle getirelim hani 11 taneyi. Bir tane havuç yeterli çünkü. Bu lezzet ve görüntüsü güzel olsun diye yapıyoruz arkadaşlar. İnanılmaz lezzet veriyor. Şöyle güzelcik güzelcik yerleştirin. Tabii benden daha çok becerikli hanımlar vardır. Ben bu konuda becerikli değilim sunumlarda. Artık siz kendiniz daha güzel yapabilirsiniz. Benim yapabileceğim bu. Elimden gelen budur. Ne yapsın Hıdır. Şimdi arkadaşlar sarımsaklı yoğurdumuzu iyice ezdik. Hemen bu yeni hazır yoğurtlardan arkadaşlar, hemen çok su gerek yok. Yavaş yavaş ezin, kıvamı bu olacak. Şöyle mayonez kıvamında. Şimdi arkadaşlar bu havuçların üstüne koyuyoruz. Tereyağım da oluyor orada. Cızıltısı geldi. Lahanalarım pişiyor. Şöyle hepsini yaparken 5 dakikada çıkarın. Verdiğim tariflerden en çok sevdiğiniz hangisi arayla arayla yapın arkadaşlar. Hepsi de mükemmel oluyorlar. Şöyle ezdiğim yoğurtla bakın tam geldi. Daha çok yaparsanız daha çok malzeme kullanacaksınız tabii ki. Benim bu kadar olduğu için şöyle yayılıyor. Evet. Tam geldi. Hı. Yoğurdum tam. Şimdi yağımızın içine arkadaşlar toz biber atıyoruz. Altını kapattım. Yanlış kapatmayalım da. Altını kapattım. Yarım yemek kaşığından az, bir tatlı kaşığı kadar pul biber atıyoruz arkadaşlar. Bunu alayım. Şöyle. Bu kavurdum. İsterseniz arkadaşlar bunu hazırlarsınız. Bir köşede durar. Yağı da servis yapacağınızda koyun. Şöyle de bunu da üstüne gezdiriyoruz arkadaşlar. Her yerine gezdirin. Biliyorsunuz içinde yağ yok. 2 yemek kaşığından az yağ koyduk. Böyle üstüne gezdirin. Şöyle.
Yenmem artık hep arkadaşlar. Afiyetle yiyeceğiz tabii ki. Hiçbir şey yabana gitmiyor. Gördüğünüz üzere ne yaptık? Patates topları yaptık. Mükemmel oldu. Gerçekten çok lezzetli. Böyle yemeklerinizin yanında salata olarak da yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu bir köşeye aldım. Arkadaşlar şimdi ben salçalı bir ezme yapacağım. Cevizli ama bu bir madde. Bu madde ne biliyor musunuz? Bilemezsiniz çünkü bu leblebi tozu arkadaşlar. Bu bildiğimiz leblebinin tozu. Ben böyle paketler halinde almıştım bir yerden gelirken. Elimde vardı, nasıl değerlendireyim, nasıl değerlendireyim derken normalde ben buna galeta unu koyardım. Ama leblebili çok güzel oluyor. Onun için denediğim için tekrar size göstermek istedim. Hiç göstermedim çünkü bunu. Bir su bardağı leblebi tozu. Leblebi tozunuz yoksa kavrulmuş leblebi alıyorsunuz. Tuzsuz arkadaşlar. Tuz olmayacak. Leblebi alıyorsunuz. Robottan incecik geçirip unla eliyorsunuz. Yani bu tozu elde etmek zorundasınız. Bu toz şeklinde bir su bardağı leblebi tozu arkadaşlar. Şimdi acı biber salçam var. Bir tatlı kaşığından fazla bir yemek kaşığı acı biber salçam. Bir yemek kaşığı domatesle karışık biber salçam arkadaşlar. Şöyle. Ben bunu normal domates salçası koyacağım ama domates salçası hazır domates salçası koyacağım. Bunlar benim kendi evde yaptığım hazır domates salçası da güzel bir lezzet veriyor. Diyorum ya, her şeyi koyuyorum, yine de unutuyorum. Bir yemek kaşığı da hazır domates salçası arkadaşlar. Paketlerde, şişelerde satılanlar, hani onlardan kavanozlarda ya da teneke kutularında. Ne yaptık? Karışık biber salçasıyla bu tatlı arkadaşlar. Benim kendim yaptığım. Bu acı, bu tatlı. Bir yemek kaşığından dolu dolu da hazır domates salçası koyduk arkadaşlar içine. Şimdi bunun içine bolca 4-5 tane ben sarımsak rendeleyeceğim. Yani şöyle 3-4 tane, büyüklüğüne küçüklüğüne göre bakın. 4-5 tane sarımsak rendeliyoruz. Buna sarımsak inanılmaz yakışıyor. Bu dolabınızda dursun arkadaşlar, hiç bozulmaz. Bir hafta, 10 gün, 15 gün bile yiyebilirsiniz. Hatta dondurucuya yatırıp çıkarıp çıkarıp da yiyebilirsiniz. Hani elinizin altında bir kahvaltılık olsun. Leblebi tozu bulamayanlar tuzsuz leblebi alıyor. Robottan geçirip eliyor arkadaşlar. Un gibi yapacağız. Şöyle üçüncüyü de benim sarımsaklar büyüklü küçüklü. Şöyle ben bolca 4-5 tane rendeliyorum sarımsağımı. Bu bir hafif acılı olursa güzel oluyor. Ondan biber salçası ayrı kullandım acılı. Bir de tatlılı karışık kullandım. Bir de domates salçası hazır. Bunlar normal olmuyor arkadaşlar. İlle o olacak. Acılı olacak bu biraz. Şimdi arkadaşlar bunun içine bir çay kaşığı kadar karabiber.
Şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber. Bir çay kaşığı kimyon. İnanılmaz yakışıyor. Kimyon. Tuz atmıyorum. Tuzuna sonra bakacak. Neden atmıyorum? Belki şeylerim tuzludur diyerekten atmıyorum arkadaşlar. Ve toz biberimiz var. Bir yemek kaşığı kadar da toz biber. Şöyle. Bir su bardağı da arkadaşlar bu ölçüye göre ceviz. Cevizler ağzımıza geleceği için doğruyoruz ya da büyük büyük bir yerde dövün. Ama robottan geçilmeyecek. Çünkü ağzımıza ceviz gelsin diyerekten robottan geçirmemiz olmuyor. Şöyle güzelcik yapalım. Arkadaşlar bir su bardağı leblebi tozu koyduk. Bir su bardağı cevizleri doğradım. 4 diş sarımsak koydum. Bir yemek kaşığından fazla domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, acı biber salçası koydum. Yarım yemek kaşığı toz biber attım. Tatlı. İsterseniz acı da atabilirsiniz. 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 çay kaşığı kimyon. Tuz atmadım. Salçalarımız tuzlu diye. Şimdi böyle bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi var ya o şey o kadar güzel geliyor ki bunu koymayın. Leblebi tozunu söylemeyin yani koyduğunuzu. Bu mezeyi hazırlayın, nasıl değişik gelecek insanlara. Şimdi arkadaşlar bu böyle olmayacak tabi. Bunun içine zeytinyağı dökeceğiz. Arı zeytinyağı dökeceğiz. 3-4 yemek kaşığı kadar. Çünkü başka türlü nasıl birleşecek, toz halinde kalır. Şöyle bununla zeytinyağı döküyoruz. Lezzetli olsun diye. 4 kaşık zeytinyağı koyduk. Güzelce bunu eziyoruz. Tabi yapacağınız ürüne bağlı. Belki bir çay bardağı yapacaksınız. O zaman 2 yemek kaşığı koyun. Daha fazla yapacaksanız ona göre ayarlayın. Çünkü bu böyle ezilmesi lazım. Bir tür ezme bu. Cevizli ezme. Dolabınıza koyun. Hiçbir şey olmaz, bozulmaz. Yiyin. Bir hafta 10 gün tüketin. Kahvaltılarda mükemmel oluyor. Değişik bir lezzet oluyor. Bunu bayat ekmekle de yapabilirsiniz. Galeta unuyla da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Bu arada brüksel lahanam olmak üzere. Havucum olmak üzere. Bunları yapasıya kadar onlar da oluyor. Tuz oranına bakın. Salçalarınız tuzsuzsa tuz da ilave edebilirsiniz. İyice karıştırdık. Bu esnada 2 yemek kaşığı kadar tahin döküyoruz.
2 yemek kaşığı kadar tahın döktüm ama dolu dolu döktüm. İsterseniz ölçerseniz de yarım çay bardağı kadar olsun arkadaşlar. Şimdi tekrar eziyoruz. Bir çeşit bu ezme gibi oluyor. Hani bıçakla rahatlıkla çatalla sürün diyerekten. Şöyle bir elimi daldırasım var arkadaşlar, sormayın gitsin. <laughs> Böyle iyice karıştırın. İsterseniz robottan diyeceğim ama cevizler robottan olmayacağı için yapamazsınız. Ezeceksiniz. Çareniz yok. Böyle benim gibi güzelce gezin. Evet arkadaşlar. Şimdi servis yapacağımız tabağımızı alalım. Şöyle. Her şey gözünüzün önünde görün. Şöyle. Ezin arkadaşlar iyice. Hangi servis tabağını alacaksanız onu da işleminize devam edin. Bu arada benim brükseller oldu arkadaşlar. Bıçak batırdım, olmuş. Havuçlar azıcık daha olacak. Hani şöyle ezdik arkadaşlar. Sonra isterseniz şöyle şöyle şekil verin. Kaşıkla. Ve üstüne azıcık yağ döküyoruz. Şöyle bir yemek kaşığını bütün üstüne dökün. Heh. Bu da tamam arkadaşlar. Bir de bunun üstüne şurada benim var. Maydanoz koyacağım. Şöyle yeşil olsun diye. Kırmızı yeşil yakışır. Cevizle de servis yapabilirsiniz. Ama zaten cevizini bol koyduk. Böyle yeşillikli yapın. Şöyle. Mehmet Şef demiyor ama böyle eskide kaldı bu süsler diyor da. Hani bir renk versin diye. Yoksa şey olaraktan değil. Görüntü olarak güzel olsun diye arkadaşlar. Şöyle güzelcik. Bu da böyle. Arkadaşlar artık son tarifimize geçeceğiz. Şimdi ben buraları yaptım geldim. Evet. <clears throat> Brüksel lahanalarımız <clears throat> pardon haşlandı. Görüyorsunuz yumuşacık oldu. Bıçak girdi mi girmiştir demektir. Haşlandı yani, belli oluyor arkadaşlar. Havuçlarımızı arkadaşlar alıyoruz. Şöyle önce uzun uzun doğrayacağız. Julienne dediğimiz cinsten. Bunlar yuvarlak ya. Bunları da uzun uzun koyacağız içine. Şöyle güzelce ince ince uzun uzun doğrayın. Julienne julienne dediğimiz şeyde. Şöyle eşit olmasına çalışalım. Şöyle. Kabukları soyulmuş arkadaşlar. Kabuklarını soyun. Soyulmayanlar zaten çıkıyor. Kalmış bir iki yerinde. Şöyle ince ince, yani yapabildiğiniz kadar ince julienne doğrayın.
Şu an içini yapıyorum arkadaşlar. Bizim buralarda var. Herhalde her yerde vardır bu brüksel lahanası. Bizim buralarda çok olur. Cibeş otu da çıkar yakında arkadaşlar. Belki de çıktı, ben görmedim. O da çok güzel oluyor. Lahana cinslerinden bunlar. Lahanaların familyelerinden. Eskiden bilmiyorduk biz ama 2-3 yıldır çok fazla oldu. Pazarlarda çıkıyor. Değişik bir salata türü diyelim, meze türü diyelim. Ne derseniz deyin. Şöyle arkadaşlar içine atıyoruz. Şöyle tamam. Şimdi arkadaşlar bu benim kullandığım plastik değil. 2 tane limon sıktım içine arkadaşlar. Limon suyu. 2 tane limon suyunu sıktım. Bu kadar çıktı. 1 çay kaşığı kadar tuz attım içine. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ değil, zeytinyağı. Hani arzuya kalmış yine de 2 yemek kaşığı kadar. 3-4 tane de sarımsak rendeliyoruz arkadaşlar. Sosumuzu yapıyoruz şu an. Üçüncü. Sarımsağını sevdiğinize bağlı ama güzel oluyor mu? Güzel oluyor. Yani yapın. Yapın yapın yiyin kış zamanı, hem de aksiyon ne? Güzel bir şey yani. Sarımsak. Şimdi bunu iyice karıştırın arkadaşlar. Sıvı yağ, yani zeytinyağı 2 yemek kaşığı kadar. 2 limon suyunu sıktım. 3 diş sarımsak rendeledim. Orta boydan büyüktü sarımsaklarım. 1 çay kaşığı da tuz attım. Tuz oranını ağzının tadına göre ayarlayın. Şimdi bunu döktük arkadaşlar. Böyle karıştırıyoruz. Şimdi yine servis tabağıma alıyorum. Nerede servis yapacaksanız arkadaşlar onun içine koyun. İnanın benim tabağım çanağım çok ama ben her zaman çıkaramıyorum. Her zaman olmuyor. Yoksa bütün her şeyim mevcut ama işte dediğim gibi bu da böyle bir güzel çeşit arkadaşlar. Gerçekten lezzetli mi lezzetli, sağlıklı mı sağlıklı. Şöyle güzelce ayarlayalım. Nasıl güzel ama bakın. Değişik bir lezzet değil mi? Şöyle. Ötekinler yuvarlak. Bu taraflar. Kavuçlar da uzun uzun doğradık mı? Mükemmel oluyor. Mükemmel. 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar yine ben kendime veriyorum. Veren vermesin, ben kendime veriyorum. <laughs> Ne yapsın Fatoş? Fatoş daha ne yapsın size? Arkadaşlar. Evet. Patates toplarımız.
Leblebi tozundan yaptığımız mezemiz. Arkadaşlar daha ne olsun arkadaşlarım. Ne güzel güzel oldu. Nasıl lezzetli oldu. Allah'ım ağız tadıyla yedirmek nasip olsun inşallah kurban olduğum. Arkadaşlar leblebi tozu ve tahınlı güzel bir cevizli ezmemiz. Patates toplarımız mükemmel oldu. Bir de brüksel lahana ile havucumuz zaten mükemmel. O kadar güzel kokular sarıldı ki misler gibi oldu misler. Arkadaşlar herkesin evinde bolluk ve bereketlik olsun. İnşallah bu çeşitlerimi yaparsınız. Gerçekten çok vitaminli. Kış zamanı meze sofralarınızda çok güzel olacak inanın. Herkes beni takip etsin lütfen. Takip etmeyenler takip alsın. Ücretsizdir biliyorsunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.